Daha temiz bir dünya için yola çıkılan Sıfır Atık projesine Süleyman Demirel Üniversitesi de katıldı. Proje kapsamında Atık Geri Dönüşüm Merkezi'nde Sürdürülebilir Çevre Yönetimi Koordinatörlüğü tarafından kompost projesi yürütülüyor. Projenin amacı yerleşkede oluşan hayvansal ve bitkisel kaynaklı organik atıkların toplanması ve kompost malzeme olarak geri dönüştürülerek kullanıma kazandırılması.
Atık Geri Dönüşüm Merkezi'nde gerçekleştirilen kompost projesinin ilk aşaması tamamlandı. Proje kapsamında kampüste bulunan organik maddeler toplandı ve karıştırılma işlemleri ise bitti. Projenin sonucunda tüm aşamalar tamamlandığında ise üniversitenin belirli noktalarına bu alanda üretilen kompost malzemeler gönderilebilecek.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız, Genel Sekreter Vekili Doktor Musa Denizhan Ulusan ve proje yürütücüsü akademisyenler projeye dair ayrıntıları aktardı.
Sürdürülebilir çevre ve yeşil kampüs anlayışının ön plana çıkartıldığı, bununla alakalı çalışmaların yürütüldüğü ve bunun da bir başlangıcı olarak buradayız. İnşallah tüm birimlerimizde bu anlayış bütüne, tamama erer.
Temeldeki amacımız üniversitemizin atıklarını sıfıra indirgemek. Bununla birlikte diğer başka kurumlara da örnek olmayı düşünüyoruz.
Kompost çok değerli bir materyal. Bu birçok alanda kullanılabiliyor. Tarım alanlarında kullanılabiliyor. Yine üniversitemiz kampüsünde yeşil alanlarda kullanılabiliyor. Bunun özelliği, en büyük özelliklerinden bir tanesi su tutma kapasitesinin yüksek olması.
Süleyman Demirel Üniversitesi altında koordinatörlük ama aynı kampüsü paylaşıyoruz ve birlikte çalışıyoruz bu konuda. Bir protokolle de bağlıyız. Bu kompostu kullanarak yeşil döngüsel biyoekonomiyi bir örneğini burada kampüs içerisinde yaratmak.
2018 yılında pilot olarak rektörlük ile Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde yürütülen Sıfır Atık Projesi, kurulan Atık Geri Dönüşüm Merkezi ile farklı alanlarda sürdürülebilir geri dönüşümü hedefliyor.